Bir de artık ben ne kadar çok.
Ertuğrul videoyu başla. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hileli Brawl Stars oynayacağız. Şimdi yanımda Ertuğrul var. Koltukta oturuyorum ben kanepede.
Evet. Ben niye dönmüyorum? Ha, dönüyorum.
Ya şu görüntüyü büyütemiyorum. Ya şu görüntüyü büyütsene. Ha, büyütülüyormuş, tamam. Brawl Pass'ımız şöyle arkadaşlar. Bakın.
Bu yer pastan sakın atmayın. Oyun batıyor.
Evet, tamam. Ertuğrul hadi gel. Arkadaşlar Ertuğrul şu an gitti. Şu an bizim Brawl Pass'ta yüz kutumuz var. Ama bizim ne kadar karakterimiz var arkadaşlar? Biliyor musunuz? Şöyle göstereyim ben size. Şöyle küçülteyim görüntümü de siz görün. Bakın arkadaşlar, bu Surge. Bu kara mıydı bu ya? Neyse. Mecha Şövalye Surge. Surge, ha, tamam. Şöyle arkadaşlar. Başka. Bir de Tara var. Tara. Sokak ninjası Tara. Arkadaşlar ben oynuyorum da bunda. Arkadaşlar şimdi normal Tara'ya bir gelemedim ki. Ha, Tara. Mavi Tara. Sokak ninjası Tara. Saf altın Tara. Saf gümüş Tara. Şimdi başka ne var? Byron. Bunun kostümü daha yok arkadaşlar ya. Max. Turbo Max. Sokak kıyafetli Max. Bu neydi ya? Connie Max. Tamam. Arkadaşlar şimdi görüntümü biraz küçültüyorum. Ya benim görüntüm şurada olsun ya.
Seçtim arkadaşlar Max'i. Şimdi arkadaşlar Ertuğrul'la bugün cezalı kutu açılımı yapacağız. Ertuğrul gel.
Tamam dedim.
Şimdi arkadaşlar ceza ne biliyor musunuz? Yüzü kutu açacağım ben tek tek. Yanında yüzü otuz yedi altından üstü çıkarsa ne olsun Ertuğrul? Hesaplaşmaya gireceğim. Hem de en bar berbat oynadığım karakterle. Ertuğrul kabul ediyor musun?
Olur.
Gel kamerada gözük ya.
Ediyorum.
Kamerayı büyüttüm.
Gözükmüyorum ki.
Bak. Şurada.
Gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar hemen biz şöyle bir
Parmağını öyle yapmasana.
ya kamerayı büyüt diyorum ben.
Bütün kamera parmağın oldu.
Neyse tamam. Bu kadar büyüklük yeter bu kamera. Şimdi oyna diyorum. Arkadaşlar şurada parmağım gözüküyor da kusura bakmayın. Şöyle bir dakika büyüteyim ya. Ben bunu büyütemiyorum. Ama bu kadarmış arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Anam adam orada öldü. E,
Arkadaşlar benim bir taktikim var. Sandığın içine.
şurada bak Colt var ya o.
Arkadaşlar benim taktikim nasıl diyorsanız sandığın içine saklanıp pusuyorum.
Ha.
Sonra adamlar orada birbirlerini öldürüyor. Birinci oluyorum.
Arkadaşlar demin bak mı oldu anlamadım ya. Neyse adam da öldü. Geçmiş olsun. Konimex seçtim. Şimdi cezaya gelelim arkadaşlar. Birinci cezayı zaten biz belirledik değil mi?
Evet.
Şuraya koysam. Ya arkadaşlar kusura bakmayın da. Yani şu görüntü olayı.
Ben de gülmüyorum arkadaş.
Ya gel yanıma.
Parmağım kaplıyor bütün ekranı.
Neyse.
Şöyle arkadaşlar. Neyse ben kutuya geçeyim ya. Mega mı büyük mü? Büyük.
Mega mega. Mega.
Dur. Şimdi bir daha açıyorum. Tam en berbat oynadığım karakter ne benim?
Benim sesini soymayın.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle ben.
Ben eski karakterlerle iyi oynuyorum. Yeni karakterlerle hiç beceremiyorum.
Tam Ertuğrul'un yüzü gözüküyor. Gözükmüyor şimdi. Durun bir dakika. Ya arkadaşlar şu parmak olayına bir şey bulacağım da ya.
Yok, ben de diyorum artık.
Ha tamam. Ha yaptım. Bak. Sadece şu kadar gözüküyor değil mi?
Evet. Ama o da.
Neyse. Zaten kafamız gözükecekti değil mi? Neyse. Arkadaşlar şimdi.
Ya ben de diyorum arkadaş.
Arkadaşlar en berbat oynadığım karakter ne benim biliyor musun?
Ne?
Size rezil olmak istemiyorum ama. Edgar. En berbat oynadığım karakter Edgar.
Ben ben bütün karakterlerle iyi oynuyorum. Mesela o dün bu seçmiştim. Herkes bana diyor.
Ertuğrul hadi gel.
Ben hepsini teker teker çat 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 dövdüm.
Arkadaşlar Ertuğrul yaklaş biraz, yanıma gel biraz.
Dönmüyorum ki.
Görünüyor. Bak kameraya.
Ha tamamdır. Hmm. Hmm. Dösüpet kaya.
Ama Byron'muş.
Abi iyi diyorsun şu an. Anam parmağını açıp kapanıyor diyor.
Uç uç. Neden uçulmuyor ki oraya? Neden? Şimdi ya bir dakika bir dakika. Şimdi alttan olacak.
Yok dönmüyorum bana. Gidiz.
Tamam.
Ders parmak ders. Ben ne diyorum?
Tamam. Gel gel ya.
Bir de dönmüyorum ki.
Ertuğrul ben mi yapıyorum?
Kon.
Kamerada problem var Ertuğrul. Bunu çözeceğim öteki bölüm, tamam.
Arkadaşlar öteki cezalı kutu açılımı haftaya.
Hadi şimdi ben de
Yok sen oynamıyorsun, ben oynuyorum. Sen ceza veriyorsun. Hani ye, hadi. Ye, yenilmedim. Ama birinci olmam gerekiyordu arkadaşlar.
yani
Ver cezayı gitsin Ertuğrul.
hmm,
Dur şunu da şunu.
on mega kutu aç.
Zaten elmasım bol. Allah az kalsın büyük kutu açıyordum. Kaç oldu Ertuğrul, saydın mı?
üç,
Bu dört.
beş, altı,
Deminki ceza bunu işlermiş ha.
yedi, yedi, tam yedi oldu yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar bu arada size arkadaşımın bir tane kulübü. Arkadaşlar şimdi size kulübü göstereceğim. Bakın üç üyeden oluşuyor. Adı şöyle, bir dakika şunu şöyle kaydırırsak. Tamam.
Üyeler.
Şöyle göstereyim ben size. Ulumayan Ahmet. Şimdi de üyeleri göstereyim. Ahmet, Pro Kral İbo. Lan kendime bir profil yapayım ben ya.
Evet. Profil nereye olsun ben kaybedeyim. Ben benim. Ne olsun ne? Havayı duyun. Havayı. Yok havayı duyun. Ahmet de olmayan karakter. Ne olsun ki?
Buldum.
Ne?
Uyumayan İbo. Yok o orman.
Ateş Kralı Amber. Amber Ateş Kralı. Arkadaşlar ben öyle duydum yani.
Ateş güzel.
Amber Ateş Kralı Amber. Neyse Ertuğrul hadi gel ceza ver. Şimdi on mega kutu açıp ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar size savaşçılarımı tanıtayım.
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Bütün kostümler de var.
Hop. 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 Hop.
Ya da diğer da diğer.
Zavallı neyimiz? Hı? Süper hayran Emz. Arkadaşlar bunun yüklenmesini de videoya çekip atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Sakın kaçırmayın o videoyu. Bakın hileli Brawl Stars'ı yükleyeceğiz. Ajan P, mister P. Tamam o zaman ben en kötü ikinci karakterimi seçiyorum.
Ben mister P'ye çok iyi oynuyorum.
İyi de sen hiç oynamadın ki mister P ile. Arkadaşlar bu arada buna hileli Brawl Stars yükleyecektim ben. Hala geçerli o sözüm, yükleyeceğim. Ertuğrul sözüm söz yükleyeceğim. Bana güveniyor mu?
Güveniyorum. Bu hile değil mi ki?
Evet. Yok bu senin hesabına.
Ha tamam.
Ertuğrul bunda sen görünüyorsun. Kamerayı buraya alınca hiç değilse az bile olsa sen görünüyorsun.
Ama hiçbir yere orta duymuyorum.
Neyse. Lan, lan, lan orada gördüm. Lan orada kal. Orada kal.
Koymuyorum.
Öldük. Öldük.
Görünmüyorum.
Arkadaşlar.
Görünmüyorum.
Ertuğrul yaklaşsan görüneceksin de.
Kartı diye koydum da dinlemem için. Duymuyorum diye.
Bak görünüyorsun kameraya bak. Neyse şimdi ben şurada
Abi sana ceza vereyim mi?
arkadaşlar
Abi sana ceza vereyim mi?
arkadaşlık aydın bu. Şimdi arkadaşlar ne yap? Ben bir videoyu durduruyorum. Şaka şaka durdurmuyorum ya. Ya devam etsin böyle, ne olacak ya. Arkadaşlar bu arada film çekiyoruz biz. Adı Zombiler iki.
Yeah.
Zombiler ikiye.
Son, abim zombi ayıtı dedi. Ben de yeah yaptım.
Arkadaşlar Spike normal oyuna gelmemiş kostümünü görmeye hazır mısınız?
Evet.
Ertuğrul hazır mısın? Sen, sen biliyorsun o kostümü.
Hazır. Evet.
Bakın bu Spike.
Bu da iyi.
Sakura Spike.
Bu da iyi.
Bu da ne?
Robo Spike.
Robo Spike.
Master Spike.
Maskeli Spike. Karanlık Lord Spike.
Fuu.
Ertuğrul. <laughs> Arkadaşlar Bull'un da görmeye hazır mısınız? Bulut, Bul da var, bul. Bula gelelim bir dakika. Bul. Bul. M, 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 M. Arkadaşlar hazır mısınız? Uzay boğası Bul.
Vuu.
Ertuğrul sen gördün ya. Zaten sen bununla çok oynamıyorsun.
Vuruyorum sadece.
Sen şeyle oynuyorsun. Ajan P. Ajan.
O ne? Efendim.
Arkadaşlar şimdi bir onun sonuna gelmedik, şaka şaka.
Ertuğrul sona verdik diye. Çünkü ben de diyorum.
Arkadaşlar Ertuğrul gidiyormuş.
Hı hı. Ben yaptım.
Arkadaşlar şimdi savaş kutuları ve büyük kutularını açıyorum. Arkadaşlar az önce ben on tane mega kutu açmıştım değil mi? Bakın şuraya bir dakika. Elmasım demin kaçtı, şimdi kaç. Şimdi ya savaşçılara geçeceğiz.
Ben ne kadar çok eyvah.
Arkadaşlar şimdi en iyi oynadığım karakterle maça giriyorum.
Bir maç ben atabilir miyim? Ne olur. Bir maç atsan.
Ertuğrul oynuyor şimdi arkadaşlar.
Ama ben Mortis'te hiç oynayamam ki.
Olsun. Benim iyi oynadığım karakter.
Bir deneyeyim.
Ertuğrul şu parmak olayını. Ha, tamam. Ha. Ertuğrul kaç.
Kaç, kaç, kaç.
Öldün sen orada Ertuğrul.
Kaç.
Ha! Orayı öldüren. Öldüm.
Ama o yayı öldürdüm canım sokaktan.
Ha Ertuğrul gel.
Canım sokakta öldürdüm değil mi?
Evet. Gel oraya. Gel Ertuğrul gel. <clears throat>
Dur ben seni yakayım oğlum. Şimdi yakta değil mi? O yadayım. Evet. Ay.
Sprout. Yazlıkçı Sprout. Hazır mısınız arkadaşlar? <coughs> Bu da
Vuuu.
astronot Sprout. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Vuuu. Neden vuruyorsa ben seferinde.
Arkadaşlar bakın bu Crow, bu beyaz Crow, Anka Crow, bu ne? Neydi? Mecha Crow.
Sen mi kalkıyor?
Altın altın.
Altın mı kalkıyor?
Bu da karanlık Mecha Crow.
Siyah yok.
Saf altın Crow.
Yok.
Saf gümüş Crow.
Yok.
Benim favorim şu arkadaşlar. Şu ve şu. Bir de göstereyim. Üçüncüyü göstereyim. Bu.
Onlar. Ay gittiniz mi onlar?
Arkadaşlar şimdi ceza bulamıyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar videoma abone, kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Bu arada haftaya cezalı kutu açılımı yok. Hileli Brawl Stars nasıl yüklenir var. Burada da bakın dokuz yüz doksan dokuz yıldız puanı var. Öyle bir şey olabilir mi yani arkadaşlar?
Evet. Niye biliyorlar nasıl yüklenir?
Arkadaşlar güle güle.
Zaten biliyorlar.
Ertuğrul inşallah.
Yeah, yeah.
Arkadaşlar bir gün ne yapacağım biliyor musunuz? Altın bulacağım dışarıda. Metal dedektörünü alacağım yani. Güle güle.